Merhabalar hanımlar, Yoncanın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz bu üç renkle tığ işinden güzel bir örgünün anlatımını yapacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımı severek, beğenerek izliyorsanız beğen tuşundan beğeni yapmayı unutmayın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle tığ numaram 4 numara 2,5 milimlik bir tığ kullanacağım. İplerim de bebe yünü arkadaşlar. Maviyi, sarıyı ve yavru ağzı tonlarında bu ipimi kullanacağım. Siz istediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Hemen mavi ile başlıyorum. Şöyle zincir çekerek başlayacağız. Ne yapacaksanız ona göre zincir sayısını artırabilirsiniz. Ben bugün küçük bir miktarda zincir çekeceğim. Model anlatımı yapacağım için. Bir tane ilmek oluşturdum ve üzerine zincir çekiyorum. Zincirleri fazla çekebilirsiniz arkadaşlar. Zincir üzerine başlayacağımız için boyutunu gördükten sonra arka kısmından zinciri kesebilirsiniz. Şöyle bir miktar zincir çektim. Benim için bu kadar yeterli arkadaşlar. Hemen buradan başlıyoruz modelimizi kurmaya. Bir yanındaki zincire batıyorum. İlmeğimi çıkarıp tığımın üzerinde bırakıyorum. Bir yanındakine batıyorum. İlmek sayım 3 oldu. 4, 5 ve 6. Her bir zincire batarak 6 tane, baştaki ilmeğimle birlikte 6 tane ilmek çıkardım. Hepsini tek seferde kapatıyorum. Tek seferde kapattım ve üzerine bir zincir çektim. Bu şekilde ilk birinci modelimizi kurduk. Hemen buradan devam ediyoruz. Kapattığım buradaki ilmeğe batıyorum. Hepsini birlikte topladığım, kapattığım ilmeğe batarak ikinci ilmeğimi buradan çıkarıyorum. Yine 6 tane ilmek çıkaracağız. Üçüncü ilmeği burada 6 tane yapmıştık. Son ilmeğe batarak çıkarıyorum. Sayım 3 oldu. Buradaki batmış olduğum zincire batıyorum. Son ilmeğin zincirine batıyorum. 4 oldu. Şimdi zincirden de 2 tane çıkarıyorum. 5 ve 6'ya tamamlamış oldum. Bu şekilde tamamladık. Hepsini tek seferde kapatıyorum ve kilitleme zinciri çekip ikinci modelimizi de yapmış olduk. Aynı işlemle devam ediyorum. Hemen buradaki toplamış olduğum ilmeğe batıyorum. 2. Son ilmeğe batıyorum. Alttaki son ilmeğe batıyorum. 3. Son ilmeğe battığım zincire batıyorum. 4. Sıradaki zincirler 5 ve 6. Hepsini tek seferde kapatıyoruz ve kilitledik. Şimdi bir tane daha yapalım.
Buradaki toplayıp kapattığım zincirin ilmeğini hemen dibine batıyorum. 2, son ilmeğe batıyorum. 3, buraya batıyorum. 4, 5 ve 6. Bu şekilde 6 tane ilmeğimizi çıkardık ve tek seferde kapatıp kilitliyorum. Evet, modelimiz bu şekilde devam edecek. Hemen burayı sıra sonuna kadar getireyim. Bir üst sıradan devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle birkaç tane daha yaptım. Şimdi sıra sonuna geldik. Sıra sonunda kenar ilmeği yaparak tamamlayacağız. Şimdi burada başına bir defa doluyorum tığımın ve sıradaki zincire batarak bir ilmek çıkardım. Şöyle 3 tane ilmeğim oldu. Bu 3 ilmeği hepsini birlikte kapatarak buraya bir kenar ilmeği oluşturdum. Bir tane zincir çekip dönüyorum. Şimdi bu sırayı da maviyle gideceğiz. İki sırada bir renk değiştireceğiz. Şimdi burada arkadaşlar batacağımız yerler toplayıp kapattığımız bu noktalar olacak. Buraya batacağız. Bir sonraki burası, bir sonraki burası. Bu şekilde bu kısımlara batacağız arkadaşlar. Sık iğne yapacağız. Hemen önümdeki ilk toplama ilmeğine batarak bir tane sık iğne yaptım. Aynı yere batıyorum. İkinci sık iğneyi yapıyorum. Her bir modelin üzerine iki tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2. Sıradakine batıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Sıradakine batıyorum. Bir tane daha. Her bir modelin üzerine iki tane sık iğne yapıyoruz. Şöyle 1, tekrar aynı yere battım. 2. Evet, sıra sonuna geldik. Şimdi sıra sonunda yine alttaki gibi kenar ilmeği oluşturarak bitireceğiz. Hemen burada tığıma doluyorum ve sondaki bu kenara batarak, ilmeklere batarak bu şekilde battım. Ve yine 3 ilmeğim oldu. 3 ilmeğimi tek seferde kapattım. Şimdi buradan renk ekleyeceğiz. Hemen sarı ipimi aldım. İlmeğin içerisinden sarı renge geçtim ve bir zincir çektim. Şöyle dönüyorum. Bir tane zincir çekmiştim. Üzerine bir zincir daha çektim. Şimdi modelimizi tekrar üzerine kuracağız. Bu alttaki modelin üzerine denk gelecek arkadaşlar. Birinci zincire batıyorum. İlmeğimi çıkardım. 2 oldu. Burada ilk sık iğnenin şöyle tek katından, şöyle göstereyim arkadaşlar. Buradaki tek katından alıyorum. Üçüncü ilmeğimi buradan çıkardım.
Dördüncü ilmeğimi buraya batıyorum. Bir alttaki katına batarak dördüncü ilmeğimi buradan çıkardım. Ve sıradaki sık iğneye batıyorum 5, sıradaki sık iğneye batıyorum 6. Yine 6 tane ilmek çıkarmış olduk. Tek seferde kapattım ve kilitledim. Hemen kilitlediğim ilmeğe batarak, dibine batarak 2, son ilmeğe batıyorum 3. Tekrar son ilmeğin sık iğnesine battım 4, 5 ve 6. Buradaki iki tane sık iğneye batarak 6'ya tamamladım. Hepsini tek seferde kapattım ve kilitledim. Hemen dibine batıyorum. Sayım 2 oldu. Buradaki son ilmeğe batıyorum. Sayım 3 oldu. Son ilmeğin sık iğnesine batıyorum. Bu kısma batıyorum 4, sıradaki sık iğne 5, sıradaki sık iğne 6. Tek seferde kapattım ve kilitledim. Bu sırayı da sıra sonuna kadar bu şekilde gelelim ve tekrar sıra sonundan devam edelim. Evet, son kısma geldim arkadaşlar. Yine sonda da son modelimizi yapacağız. Şöyle 3, buraya da batıyorum 4. Şimdi son 2 tane sık iğnem kaldı. 5, buraya da batıyorum 6. Burayı hepsini tek seferde kapattım ve kilitledim. Şimdi buradaki kenara batarak kenar ilmeği oluşturacağım. Tığıma doladım ve sıra sonuna batıyorum. Ve 3 ilmeğimi tek seferde kapattım. Ve bir zincir çekiyorum. Burada bir zincir çekip dönüyoruz. Arka yüzü bu şekilde modelimizin. Şimdi sık iğneleri yapacağız. Hemen buradaki topladığımız ilmeklere batarak üzerlerine 2 tane sık iğne yapıyorum. Şöyle 2 tane sık iğne yaptım. Bir sonrakine batıyorum. 1, 2, 1, 2. Buradaki modelimizin üzerine ikişer tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Daha sonra renk değiştireceğiz. Renk değiştirme işlemini yine aynı şekilde yapacağız. Hemen orayı da gösterip videoyu tamamlayacağım. Çok güzel, çok da kolay bir model arkadaşlar. Fazla bir zorluğu yok. Yeni öğrenenler de kolaylıkla yapabilir. Şöyle sıra sonunda yine aynı bitiriyoruz. Tığıma doladım. Sondaki ilmeğe, şöyle buradaki ilmeğe batıp tek seferde kapatıyorum 3 ilmeği. Burada bir zincir çekmiyorum. Diğer ipimi geçerek zincir çekeceğim. Hemen şöyle o ipimize de geçelim.
Hemen diğer renge geçiş yaptım ve bir zincir çektim, döndüm. Bir zincir daha çekiyorum ve burada tekrar modeli kurmaya başlıyoruz. Bir alttaki zincire batıyorum. 2. Burada ilk sık iğnenin tek katına batıyorum. 3. Buradan batıyorum. Bir alttaki sık iğnenin diğer kanadına battım. 4. Sıradaki sık iğne 5 ve 6. 6 ilmeği tek seferde kapattım. Alttaki modelin tam üzerine denk gelmiş oluyor böylelikle arkadaşlar. Buradaki iki sık iğneyi yaparak devam ediyoruz. Her iki sık iğne bir model olacak şekilde. Bir tane daha yapalım. 3 oldu. Son sık iğneye batıyorum. 4, sıradakine batıyorum. 5, sıradakine batıyorum. 6. Tek seferde kapattım ve kilitledim. Evet, bu şekilde modeli tamamlamış olduk arkadaşlar. Çok güzel, çok da kolay bir model. Sizler için biraz daha büyütülmüş bir parça hazırladım. Görüntüsü bu şekilde. Renkler de gayet uyumlu oldu. Dediğim gibi bebeğini yapabilirsiniz. Atkı, bere örgülerinde de kullanabilirsiniz. Çantaya da güzel olur arkadaşlar. Daha sert iplerle istediğiniz örgü modellerinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben beğendim. Renkleri de gayet güzel oldu. İnşallah sizler de beğenir, benimle birlikte denersiniz. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin diyorum. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna da basmayı unutmayın. Bana destek olursanız sevinirim. Tekrardan yeni örgü modellerinde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.